Efendim. Ne yapıyorsunuz orada? Ne?
Ne, ne hazırlayayım?
Ne diyor?
Ne hazırlayayım?
Ee, yüz tane şırdan on kilo mum istedi.
Bu e, otogar mı?
Şeye gidecek, e, fuara.
O zaman o şey karton mu doldurur?
He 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 öyle.
Ben unuttum, ben unutuyorum.
Efendim? yüz şırdan on kilo mumbar.
on kilo.
He. Ne? He. Ne ne? Bak kameraya bak. Bak bak kamerayı gördün. Bak kamera. Sen ne yapıyorsun orada? Sen orada ne yapıyorsun? Sen orada ne yapıyorsun? Sen orada ne yapıyorsun? Elimi tut. Sen, sizin ne işiniz var caminin üstünde böyle bekliyorsunuz? Şey gibi. Ha, amca geldi. Bak amca geldi. Bakın amca am, amca. Amcası geldi. Büyük amcası. Sezai Kandemir. Aa. Hı. on kilo mum var. Mehmet abi dedi şey gidecek. Fuara. Hadi Mehmet, Mehmet abi söylesene. Bu otogar mı? Bu başka. He. Hadi hadi bay bay yap. Bay bay yap. Bay bay. Bay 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 yap bay bay yap.